Kamboçya'da gece pazarına geldik. Biraz önce kuruldu. Şu anda saat altı civarı. Biraz erken geldik biz ama. Burada e, insanlar yerde yemek yiyor. Buradan alıyorlar istediklerini. Eh, gece pazarının kültürü böyle. Kamboçya Phnom Penh'deyiz. Burada abim şeker kamışı çekiyor. İsmail'im içer misin? İkram edeyim mi sana suyundan?
Baba
Hello. Biz içti mi şeker kamışı? İçmedim, içelim. Tamam içeriz. O kargo gibi şeylerin içerisinde şeker var. Şeker kamışı. Bak bunlar da şeker kamışı. Bunları sıkıyorlar. Thank you. Kültür güzel. İnsanlar, halk burada çok keyifli yemek yiyebiliyor ve uygun ve ucuz yiyebiliyor. Dışarıda restoranda bak bunlar kal- kalamar, karides bunlar bak. Onlar kızartmışlar. Burada halk uygun yiyor İsmail'im. Bak turistler de bu kültüre katılmış. Biz demin geldiğimizde doğru düzgün tezgahlarda bir şey yoktu. Yapmayın uşaklar. Korkuttunuz bizi. Hello. After maybe. Bak burada da meyve suyu sıkıyorlar. Ananas. Aa, selyangozları görüyor musun? Bak bizde yok bunlar. Siyah selyangoz. Pişiriyorlar, yiyorlar abi. Bunlar seviyorlar bu tür şeyleri. Bak bunlar taze sıkı, sıkılmış e, meyve suyu içebiliriz biraz sonra.
Gece pazarı, pazarlıklar klasiğe gidiyor. Ama burada ne almak istersen e, yarı parasını vereceksin. Fiyatları belki yarıya kadar iniyorlar. Biz burada bir haftadır buralardayız. Evet İsmail'im.
Evet.
Burada ücretsiz konser de veriyorlar halkı eğlendirmek için. İstersek ilerleyen saatlerde konsere kalabiliriz yani. Beleş konser. Nasıl, beğendin mi sen bu işi?
Kalırız, kalırız.
Beleş dedim mi biz oradayız değil mi? İsmail, ke- kestaneyi görüyor musun?
Evet.
Bildiğimiz kestane bu. Bunu da böyle kumda kızartıyorlar, pişiriyorlar bak. Daha önce Tayland'da da görmüştük sen.
Evet.
Görmüş müsün? Böyle kum bu. Sıcak kum, kumun içinde böyle bunu pişiriyorlar. Ha bak, dönerci de var. Türk dönercisi. Kolay gelsin.
Selamünaleyküm.
Nasılsın? Türk müsün?
Özbek mi?
Ya Özbeksin. Aynı Türk sayılır. Hadi kolay gelsin. Dünyanın her yerinde Türk dönercilerini görebiliriz. Türk dönercisinin olmadığı yer olmaz. En küçük adalarda dahil varız. Döner dedim miydi ilk akla gelen Türkiye'dir. İsmail, sen şimdi şöyle tut şunu bak. Böyle biraz aralara girelim. Şu takılara falan.
Ee, parfüm soruyordun ya, bunlar imitasyon parfüm. İstediğin kadar alabiliyorsun. Çocuk oyuncakları.
Ai oi pi mơn.
Gel senin parfümden bulduk.
Evet
İsmail'im. Şimdi biraz gidelim dolaşalım. Ondan sonra geri dönüşte tekrar bakalım İsmail'im.
ខាត់កាន់តែលឿនទៅលឿនទៅ
<coughs> Hmm, bak bir parfüm, bir parfümcü de burada var. Hello. Evet, şimdi e, dönüşte pazarlık edeceğiz. İmitasyon parfüm on dolar istiyor. beş dolara kadar düşer. Bak kotlar modlar hep imitasyon. Halk pazarı. Okey.
ព្រោះសវាដាក់បានគ្រប់ទាំងអស់គ្រប់ពណ៌
Arkadaşlar burada kamerayı kesiyoruz. Biz buradan şeyler içeceğiz. Yola devam edeceğiz.